Merhabalar, bugün Xiaomi Mi Smart Scale iki akıllı Bluetooth tartının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Kutu kargodan bu şekilde geliyor. E, kargo jelatini söktükten sonra tartının kutusu kendi içinden çıkıyor. Oldukça şık bir kutuya sahip. Kutunun içinden bir karton kutu daha çıkıyor. Bu tartıyı oldukça sağlam bir şekilde tutuyor. Bu kutunun içinden şeffaf bir poşette tartının kendisi, garanti belgesi ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Bu tartıda hassas basınç sensörü bulunuyor. Kilo takip sistemi bulunuyor. Zepplife uygulamasını indirerek kilonuzu takip edebiliyorsunuz. yüz elli kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip. Ee, bu uygulamaya on altı adet kullanıcı profili takibi yapabiliyorsunuz ekleyerek. Bluetooth dört sıfır var. Keşke beş sıfır olsaydı ama tabii dört sıfırda oldukça iş görüyor. Zaten çok fazla kullanılan bir özellik olacağını düşünmüyorum ben bu Bluetooth'la bağlantının. Tartımızın arkasında gerekli bir takım bilgiler yer alıyor. Ne kadar pille çalıştığı, markası, modeli, kapasitesinin ne olduğu, hassasiyetinin ne olduğu yazıyor. Bu tartı üç adet üç A pil ile çalışıyor. Şimdi pillerimizi takabiliriz. Uygulamayı App Store'dan ve Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra tartınızı seçmenizi istiyor. Tartıyı seçtikten sonra tartının üzerine çıkmanızı istiyor. Tartının üzerine çıktığınız zaman zaten Bluetooth'la bağlantıyı sağlamış oluyor. Daha sonrasında da tartınız uygulamayla eşleşmiş oluyor. İsterseniz özelliklerini ayarlar bölümünden açıp kapayabiliyorsunuz veya kontrol edebiliyorsunuz.
Uygulamada tartının bir de tanıtımı mevcut. Bu tanıtımda tartının neler yapabildiğini, özelliklerinin neler olduğunu, kullanım şekillerini görebiliyorsunuz. Şimdi tartının uygulamayla birlikte kullanımını gösterebiliriz. Uygulamayı açıp tartının üstüne çıktığınızda kullanıcıya direkt o veriyi yansıtıyor ve onu kaydediyor. Böylelikle kilonuzun takibini yapabiliyorsunuz. Xiaomi Smart Scale iki akıllı Bluetooth tartı bu şekildeydi. Fiyatına göre oldukça e, güzel bir görüntüye sahip, şık bir görüntüye sahip. Uygulamayla birlikte kullanılabilirliği oldukça iyi. Bir tartıdan beklentileri oldukça karşılıyor. Hassasiyeti de oldukça iyi. E, kilo kapasitesi de yüz elli kilograma kadar olduğu için çoğu kişilerin e, ihtiyacını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Pil ömrü de bir yıl, bence gayet iyi bir süre. Xiaomi ürününün e, başka tartı modelleri de mevcut. E, fakat fiyat performans olarak e, bu benim daha çok hoşuma gitti ve ihtiyacımı karşıladı. Ürüne üç adet pil taktıktan sonra bir yıl boyunca rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabi kullanıma bağlı olarak bu daha da düşebilir, daha da artabilir. Ürünümüz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.